Herkese selamlar, ben Ramize. Uzun bir aradan sonra en sevdiğimiz yer olan havalimanındayız. Nereye gidiyoruz? Gerek tarihi gerekse doğal güzellikleriyle her yıl binlerce turist ağırlayan Van'a gidiyoruz. E, video rehber niteliğinde olacak. Şimdiden iyi seyirler dilerim.
Görüşürüz. Tamam. Ben dolduramıyorum.
Van mutfağı zengin bir kültüre sahip. Özellikle kahvaltıcıları, çorbaları, kebapları, Van otlu peyniri ve inci kefaliyle meşhur. Biz de uçaktan iner inmez Mevlana Kebap'a geldik. Şimdi deneyeceğiz. İnanılmaz kokuyor.
Nefis. Annem abone olmayı unutmayın. Bu nefis.
Kolay gelsin bayanlar.
Kızlar hoş geldiniz.
Neler yapıyorsunuz?
Biz de yün yıkıyoruz burada abla.
Ah, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Yünlerimizi ıslatıyoruz. Traktörün üstünden geçiyor. Sonra böyle suya geçirip e, sodayla yıkıyoruz, yün sodasıyla.
Hı hı.
Böyle
Harikasınız. Ellerinize sağlık.
Size sağ olun.
Kız dünya teker teker geliyor. Buraları beğendiniz mi?
Çok beğendim.
İyi, buyurun bu akşam bizde misafir kalın sonra gidelim.
Gerçekten. Ay çok teşekkür ederiz.
Allah aşkına.
Sağ olasınız.
Siz de hoş geldiniz. Gezme amaçlı mı geldiniz buraya yoksa?
Gezmek amaçlı geldik.
İyi, hadi hayırlı.
Hep merak ettiğimiz yerlerde.
Evet.
Kısmet oldu.
Nasip hayırlısı olsun inşallah.
Tabii dönem biraz korona dönemi ama böyle tedbirimizi alarak.
Ablam Çanakkale'den gelmiş kendisi buraya da zaldı tatile geldi ama biz götürmeyemedik.
Ay ne güzel çalıştırıyorsunuz.
Evet.
<laughs>
<laughs> Kardeşim zaten Van'dan geldi. Ben de Başkale'den.
Ay ne güzel. Van da çok güzel. Van'a da uğradık.
Evet.
Dönüşümüzde yine Van'a gideceğiz.
Hı hı. Bu akşam da bizde kalın, misafir olun sonra gidin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Allah aşkına. Bizim buradaki millet çok iyi, misafirperver.
Çok sağ olun. Evet evet çok misafirperver.
Çok iyiler buradakiler.
Ne güzel maşallah.
Evet, sağ olun. Teşekkür ederim. Buyurun bir semaver çayı içmeye gidelim.
Çok teşekkür ederiz.
Taze taze.
Çok sağ olun.